Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlerle birlikte ne çekiyorum? Bugün arkadaşlar bildiğiniz üzere iki bin yirmi beşe giriyoruz. Yani gerçekten biraz inanmıyorum kendime. Yani çok inanamıyorum aslında. Çünkü ne ara iki bin yirmi dört bitti de yirmi beş geldi. Gerçekten zaman çok hızlı geçiyor. Zamanınızı, zamanınızı, zamanınızı sevdiklerinizle bence harcayın arkadaşlar. Gerçekten yirmi dört ne ara girdi de ne ara çıktı da hiç bilmiyorum bile. Gerçekten zamanınızı sevdiklerinizi harcayın. Çünkü gerçekten zaman çok hızlı geçiyor. Bakın arkadaşlar saat dokuzu kırk beş geçiyor. Yani bilmiyorum şimdi, ay pardon. dokuzu ay dokuzu kırk beş geçiyor arkadaşlar. Yani önümüzde iki, iki buçuk saat falan var yani yeni yıla girmemize. Çok heyecanlıyım ve ben bugün sizlere, sizlerle birlikte ne çekiyorum? Yeni yıla özel evimi tasarladım arkadaşlar. Bugün hem onun ev turunu yapacağız hem de sizle birlikte yeni yıla gireceğiz işte. Ee, Lili Gül falan bana gelecek. Kız kardeşlerim, yeğenlerim falan gelecekler. Onun videosunu çekeceğim. Çok eğleneceğiz gerçekten. Hemen geçiyorum. Bu arada üstündekini ben tasarladım. Biraz kötü oldu galiba, bilmiyorum ama yorumlarsanız çok mutlu olurum. Şimdi neyse geçelim, hemen tanıtayım. Çok uzun sürmesin videomuz. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi burada çok tatlı Hello Kitty'ye özel bir ağacım var. Her yerde ağaç var bu arada, baştan söyleyeyim. Sonra şu yukarıda arkadaşlar şöyle bir ışıklandırma ve burada da böyle bir şeker gibi bir ışıklandırma var. Ve burada bir pufum var. Ve arkada havai, havai fişek patlıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da çiçeklerim var ve burada kalpli bir kırmızı bir halım var. Bu arada Noel kırmızı yeşil olduğu için bunu mantıklı gördüm. Neyse içeri girelim. Gördüğünüz gibi burada şekerlemeler var. Benim yeğenlerim çok şekerleme sevdiği için onların için buraya koydum. Bu arada çok eşyam yok çünkü daha yeni yaptım evi. Neyse şöyle burada işte normalde her yerde olduğu şey. Bir de kameram var arkadaşlar. Sonra burada girişe geldik. Biliyorsunuz ki yeni güncellemede şu kurdalyalar çok geldi. Yılbaşında da çoğunlukla kurdalya kullanıldığı için bunları çok şey gördüm. Ondan dolayı bunları böyle etrafa yaydım bildiğiniz. Şu kenarlarda ışıklandırmalar ve şöyle yukarıda süslemeler var. Ve burada böyle bir çiçek var arkadaşlar. iki bin yirmi beşe özel gelen. Şansa bakın ki benim de en sevdiğim renk mor, beyaz ve siyah. Ve arkadaşlar burada mor ve beyaz var. Demek ki iki bin yirmi beş bize çoğunlukla mor ve beyaz renklerini andıracak. Bilmiyorum artık, benim kafamda geldi. Bu hediyeler ne diye sorarsanız arkadaşlar bunlar da Lily, Chris, bir de yeğenlerimin hediyeleri. Neyse burada işte çekmecelem falan var. Burada bulutlu bir halım var. Geçiyorum asansör yerine. Şöyle arkadaşlar, ay bir saniye. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi kenarda böyle toplar gibi, e, ışıklandırmalarım var. Ve burada böyle arkadaşlar şöyle bir şey var. Böyle iki tane tek koydum buradan. Çünkü yeğenlerim için onlar sadece. Neyse burada da tekrar şekerli ışıklandırma ve bir ağaç var. Ve gördüğünüz gibi şöyle kalpli bir şey var. Başka bir şey yok. Buraya da geçelim, hemen mutfağa geldim. Çok hızlı geçiyorum arkadaşlar. Burada klasik mutfağım var. Çok da göstermeye gerek yok. Halım, masam, her yer kırmızı gördüğünüz gibi. Hemen geçiyorum ve burada salonum var. Çok güzel duruyor. Bakar mısınız? Şu balkonun manzarası bile insana yani çok güzel şey andırıyor. Şöyle kenarda arkadaşlar balonlu süslemeler koydum. Şöyle şuraya ağaçlı şey koydum. Bu arada ikinci kat arkadaşlar bu videoda göstermeyeceğim. Çok uzun sürecek diye. İkinci katı ikinci videomda göstereceğim. Yılbaşına özel dekorasyonu yaptığım videoda. Neyse şurada böyle ısıtmam var gördüğünüz gibi. Ve burada kırmızı koltuğum var, biliyorsunuz ki havalar soğudu. Tabii benim evim ısıtmalı ama yine de bunu koydum güzel duruyor diye. Neyse burada kırmızı bir mumum var ve burada arkadaşlar bunu tam videonun sonunda böyle şu şekil bir söz söyleyip bir söz söyleyip bu şekilde kapatıp videoyla bitirmeyi düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Ondan dolayı bu da burada. Sonra arkadaşlar burada tabii ki de yani böyle bu yılın en şey yeri burada. En kullanılacak yeri. Burada hepimizin hediyesini açacağız. Her şeyi burada yapacağız. Ve ben burada size bir konser vereceğim arkadaşlar. <laughs> Sonra neyse gelelim burada banyomuz. Banyomuz normal arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi işte böyle e, burada havlum. Ay burada maskem. Burada böyle havlum var arkadaşlar. Bu işte şeyler arkadaşlar. Bir de burada banyo falan fistan var işte. Sonra arkadaşlar tabii ki de an ve an en güzel yeri iki bin yirmi beşe girdiğimiz sıra arkadaşlar. Bakar mısınız süslemem nasıl olmuş? Bakın tam iki bin yirmi beşe girdiğimizde bu kalpleri birleştireceğim arkadaşlar. Şu tacı da ben takacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu, buranın süslemesi böyle. Buraya yiyecekler koydum. Buraya bir kardan adam koydum. Buralara güzel süslemeler kattım. Pardon biraz donuyor. Ondan dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Buraya tekrar bahçede koyduğum şeyin aynısını koydum. Burada da iki bin yirmi beş balonları astım. Buraya çiçek koydum ışıklandırmalı. Buraya da bir ışık koydum. Çok güzel bence arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne kadar hızlı yaptım ya bu ev turunda. Çok hızlı oldu. Ne güzel işte arkadaşlar. Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün de yılbaşına gireceğiz ve bu yılbaşına girerken benim yanımda olacak kişiler ding dong ding dong derken geldiler arkadaşlar. Hadi arkadaşlar hemen gidelim, onlara da kapıyı açalım. Çok heyecanlıyım ya nedense. Çünkü arkadaşlar bu da benim ilk videom biliyor musunuz? Yani ben bir yıldır falandır YouTube'dayım. Yani bu kanaldayım ve ilk videom bu yani ilk iki bin yirmi dörtten ilk yani ilk yeni yılı kutladığım şey bu. Ding dong. Ay kapıyı unuttuk. Geldim geldim geldim. Kim o? Sanki bilmiyormuş gibi açıyorum. Aa! Merhaba. Merhaba teyze. Merhaba teyze. Merhabalar. Hoş geldiniz. Gelin içeri, gelin gelin gelin. Aa geldik teyze. Ay siz neden böyle açık giymişsiniz? Vallahi üşürsünüz. Ya vallahi bilmiyorum, inatla giyineceğiz dediler. Ben de giydireyim dedim, üzmeyeyim çocukları. Evet girin içeri arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldiler. Ha video çekiyordun değil mi? Doğru ya, aklımdan gitmiş. Evet video çekiyordum. Merhaba deyin. Merhabalar. Merhaba. Evet hadi gelin içeri gidelim. Vallahi burada kaldık ayakta böyle. Ben de hediyelerimi aldım da benimkiler şu an burada. Bir şey de aldın mı teyze? Evet tabii ki de aldım. Bak ben de seni aldım. <laughs> Ya yerim ben seni. Tamam hadi gelin bakalım içeriye.
Evet arkadaşlar, biz içeriye geldik, oturuyoruz. Şu anda hediyeleşsek mi yoksa direkt partiye mi geçsek hiç bilmiyoruz ama ilk başta hediyelerimizi yerleştireceğiz galiba. Bir dakika siz oturun, ben bir hediyemi getirip geliyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar benim elimde hediyeler var da ben hangisi kimin de unuttum. <laughs> Yanlış hediye açarsan şey olmayın. Yo yo hatırladım galiba. Tamam tamam tamam. Evet şimdi elimizde mi kalacak böyle yoksa ağaca mı dizsek diyeceğim de ağaca dizsek karıştırırız. Ee, düşünüyorum şu an arkadaşlar. Ay çok dondum. Ay dondum. Uçuyorum. Arkadaşlar her neyse biz şimdi hediyeleşmek istiyorum. Ben çok heyecanlıyım çünkü. Gelin bence hediyeleşelim. Tamam gelin burada hediyeleşelim. Ya bana uyar yani, ben de hediyeleşmeyi çok sevdiğim için. Tamam. <gasps> Tövbe estağfurullah, ne oldu? Siz ya bir geçin Allah için, otur Lili. Ya bir şey soracağım. Ben, ben, ben size dedim ki ilk videom, ilk yeni yıla giriş videom, güzel giyinin. Bu ne, herkes ev haliyle giyinmiş. Vallahi teyze, ay teyze vallahi, ay şeyim, kurdelem, saçım. Aa! Vallahi teyze ben de aynı şeyi dedim. Dedim ki teyzemin ilk videosu. Bana güzel bir şeyler giyinin. Annem dedi ki o kadar önemli değil. Bana bunu giydirir zorla valla. Sen bir de benim yerimi zorla giydiriyorsun. Şimdi arkadaşlar bir dakika, tabii ki de ben bundan hepsinden, hepsini bildiğim için, bunların da böyle yapacağını bildiğim için bunlara ben kıyafet aldım. Lili hatta seninle ben aynı giyineceğiz. İkiz olacağız. Çocuklar hepinize bir kıyafet getiririm. Bekleyin hemen getirip geliyorum arkadaşlar. Allah'ım. Allah'ım lütfen güzel bir şeyler getirsin. Neyse benimki güzeldi yani, gördüm en azından Hatice'nin üstünde de. Umarım benimki güzeldir. Evet alın bakalım, giyinip gelin. Tamam tamam biz gidelim. Of, sırayla gidelim bari, hadi gidelim giyinelim. Evet arkadaşlar onlar giyinip gelsin. Vallahi arkadaşlar gittiler, iki saattir de gelmediler. Gelin artık. Geliyoruz, ben geldim. Ben de geldim. Biz de geldik. Ya siz ne kadar tatlı olmuşsunuz ya. Oturun bakalım bir hepinizin üstüne. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi Jackie böyle olmuş. Çok tatlı. Jenny de böyle olmuş. Ya ben çok cool olmuşum, şimdi gelen yok. Evet zaten Lily de böyle, Lily ile ikiziz arkadaşlar biz neredeyse. Ee, böyle sana da böyle sade bir şeyler seçtim. Chris'cim. Aa, sağ ol ya, ben zaten sadelikten yana bir insanım. Tamam tamam neyse neyse neyse. Şimdi arkadaşlar hediyeleşme sırası. Hediyeleşme. Hediyeleşme. En sevdiğim yer. Benim de en sevdiğim yer. Ben de hediyeleşmeyi çok severim. Vallahi biz de severiz yani. Hadi gelelim hepimiz.
Ya Allah için bu tablo ne kadar güzel bir tablo ya. Bir saniye şimdi şunları bir düzeltelim. Arkadaşlar ben biliyorsunuz ki Instagram hesabım var. Bu arada Instagram hesabımızı takip etmiyorsanız takip edin. Instagram hesabımın ismi zaten TocaLifeHatice. Evet, onu takip etmiyorsanız takip edin. Çünkü şimdi bir fotoğraf çekeceğim ve onu Instagram'da paylaşacağım. Biz fotoğraf çekip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi hepimiz birbirimize hediye vermeye hazırız. İlk kim vermekle başlasın? Hmm, bence ilk sen başla. Hayır ya, ilk ben başlamak istemiyorum. O zaman ilk ben başlayayım. Tamam, sen başla. Şimdi benim hediyem. Ay durun, bekleyin bekleyin. Herkes hediyesini bıraksın. İlk önce ben de bırakayım. Bu arada yine hediyeleri kaçtım. Umarım herkes doğru hediyesini alır. Şimdi benim galiba hediyem sana şu. Evet, buradaki senin. Bu Chris senin. Ee, sonra çocuklar size de hediye aldım. Yani. Aa, bu senin galiba kızım. Bu da senin. Açın bakalım hediyelerinizi. Ben bekliyorum. Aa, pardon, bu senin Chris. Evet, şimdi açıyoruz. Açamıyoruz. Öyle bir... Aa! Ben bunu çok istiyordum. Nereden biliyorsun parfümü çok sevdiğimi? Ee, tabii kardeşinim kızım, bileceğim tabii. Ya çok teşekkür ederim. Muah. Evet arkadaşlar, ben hediyemden gayet memnunum bu arada. Ben kenara çekiliyorum. Sıra bende o zaman. O- Wow, bu üst gerçekten muazzam. Hiç görmemiştim ama gerçekten muazzam. Teşekkür ederim. Rica ederim. O zaman ben de kenara çekileyim. Sıra bizde galiba. Evet çocuklar, siz de hadi açın bakalım. Ben açtım. Anne, ben yıldızı çok severim ve yılbaşı da yıldızlar benziyor. Yıldız çok tatlı. Teşekkür ederim anneciğim. Rica ederim kızım. Ben de geçeyim. <clears throat> Ben de siyah. Oh, tam uzay. Ben de uzay çocuğu olduğum için anneciğim. Muah, teşekkür ederim anneciğim. Rica ederim. Ay neyse, en azından şu yönden mutluyum ki hediyelerinizi yanlış vermedim. Doğru verdim hepinize. Ay gerçekten ya, ben kendimi çok merak ediyorum da. Bütün hediyeleri yerlere attık. Şimdi hangimiz hangimizinki? Evet, herkes hediyesini kenara bıraktı. Sıra sende Chris. Tamam, sıra bende, evet. Bunu sana aldım Lili. Teşekkür ederim. Bunu sana aldım Hatice. Teşekkür ederim. Bunu sana aldım kızım ve oğlum. Ben şimdi arkadan izleyeceğim. Lili geç sen buraya, ben izleyeyim. Tamam. Ay ben niye bu kadar saklanmış gibi oldum?
O gerçekten muazzam. Çok teşekkür ederim. Ben de Ulan bu bana mı? Kar- karıştırma oldu ya. O benim kızımın hediyesi bir kere. Al kızım. Bir dakika, bu hediyeleri ben almıştım ya. Kapat kapat kapat. Evet arkadaşlar, küçük karıştırma ardından Chris benim hediyelerimi çalmış. <laughs> Şaka yapıyorum yani, karıştırmış diyeyim. Bu benim arkadaşlar. Evet, bu senin, bu benim kızımın, bu benim oğlumun, bu da benim karımın. Evet, ben şimdi izleyeceğim. Tamam, şimdi çok şükür inşallah doğru hediyeleri açarız. Tablo sevdim gerçekten biliyorsun. Teşekkür ederim. Rica ederim. Tamam, ben kenara geçiyorum o zaman arkadaşlar. Size kolay gelsin. Ben tabloma bakışacağım. Tabloma bakışacağım. Bana bakışsana ya. Sıra bende arkadaşlar. Evet. Şeffafı bir de çok tatlı. Teyze biz de ondan biriktiriyoruz. Evet, siz de biriktirin, hadi bakalım, ben gidiyorum. Bakalım bizim babamız bize ne almış. Koleksiyonumuzu mu tamamlayacak? Wow, gökkuşağı. Bütün renkleri sevdiğimi biliyorsun baba. Tabii biliyorum kızım, sen benim tek kızımsın. Ben senin neyinim baba? Tek oğlumsun. Evet. Tam benim gibi havalı almışsınız. Uzaylı ve havalı. Evet arkadaşlar, sıra benim yeğenciklerimde. Siyah bizde bu benim hediyem. Bu da benim hediyem. Ama teyze biz annelerimizi almadık. Evet ya, bizi almadılar. Sadece sana aldı. Ne? Gerçekten mi? Ya yerim ben siz verin bakayım hediyelerinizi. Teyze biz senin böyle şeyler sevdiğini biliyoruz ama özentilik yapmadık. Sadece beğendiklerimizi aldık. Teyze bunu ben e, şey Noel olduğu için <laughs> evet. Yani Noel'de çok kurdele takıyoruz ya. Evet benim düşünceli yeğenim. İşte teyzeciğim kurdele taktığımız için bunun üstünde de kurdele var ya. Bir de Noel'e uygun, ondan dolayı aldım. Teyzeciğim bu da benim hediyem. Bakayım senin hediyen. Parıldıyor gerçekten çok tatlı. Evet teyzeciğim, sen her zaman altın gibi parladığın için bunu sana layık gördüm. Ya ben sizi yerim. Evet arkadaşlar, küçük bir hüzünden sonra bu düşünceli iltifatları bir de beni benden aldı. Küçük bir hüzünden sonra arkadaşlar tekrar karşınızdayım. Şimdi devam ediyoruz çünkü benim hediyelerim, meşhur hediyelerim, muazzam hediyelerimi vermem lazım. Bu senin Chris, bu senin Lily, bu senin ee, Jackie. Hmm, canım ısındı. Evet, şimdi siz ortaya geçin, ben kenarda durayım. Bakalım. Teşekkür ederim. E, teşekkür ederim. Direkt teşekkür ederim yani Hatice. <laughs> Rica ederim.
Bakayım bakayım bakayım. Ya fanusta almış bir de, kesinlikle az önce görmedim. Ya niye böyle tepki veriyorlar? Beni çok üzdüler ama ya. İkisi de çok egolu tepki verdi. Ya teyze en sevdiğim. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Geçebilir miyim? Geç teyzem. İşte şu çocuk gibi tepki verse ölecekler. <gasps> Kaydan hocam aynı. Tamam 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 teyzem. Aynı aynı sen biliyoruz. Ya teyze ya. <laughs> Şaka yaptım ya. Evet arkadaşlar, şimdi biz artık kutlamayı yapıp videoyu kapatmayı düşünüyoruz. Gelin bakalım. Evet, herkes gelsin bakalım. Kutlama yerine gidip geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz gördüğünüz gibi geldik. Artık kutlamayı yapıp sona erme vakti. Çünkü şuracıkta zaten yarım saat, bir saat kaldı. Bir buçuk saat sonra iki bin yirmi beşe gireceğiz. Bir anlık düşüş oldu mu? Oldu bende. Çünkü arkadaşlar neyse özleyeceğimi düşünüyorum. Kafama da gördüğünüz gibi iki bin yirmi beş şeyini taktım, tacını taktım. Burada da gördüğünüz gibi kutlamayı nasıl yapmışım, güzel yapmış mıyım? Evet, çok heyecanlıyım şu iki kalbi. Ay, çok heyecanlıyım şu iki kalbi birleştirmek için ve o mumları üflemek için. Gerçekten bilmiyorum nasıl hissettiğimi bile hissedemiyorum yani. İlk başta biraz tatlı yiyelim istiyorum. Şöyle çocuklar siz de bir şeyler alın. Evet, şimdi arkadaşlar ilk başta biraz sohbet ardından üfleyeceğiz bunları. Evet arkadaşlar, artık videonun kapanışını yapma vakti geldi. Gerçekten gerçekten iki bin yirmi beşe giriyoruz. Şimdi ilk başta şunu bırakıp bir mumlarımı üflemek istiyorum. Veya mumları üflemeden önce şu şeyi yapmak istiyorum ilk başta. Aynen, mumları üfleyeceğim ilk önce. Sen şunu tutar mısın? iki bin yirmi beş umarım arkadaşlar gerçekten ailemin büyüyor. Ailem çok büyüdü. Yani elli abone ne ki, yani bin aboneye geldik neredeyse artık. Bu iki bin yirmi dörtte. iki bin yirmi beşin bizim ailemize daha çok katacağını biliyorum. Daha çok, daha çok aile olacağız. Daha çok büyüyeceğiz. Hatice Family daha çok büyüyecek. Bunu biliyorum. Ve gerçekten her bir adımda çok çok mutlu oluyorum. Bunu ne kadar belli etmesem de belki belli ediyorumdur bilmiyorum ama nasıl diyeyim, bu video işlerini falan hiçbir arkadaşlar bir sebepten değil. Tek sebebim şu, gerçekten bir sebep varsa bu kadar emek, bu geç saatte neden yaptığımı bilmiyorum. Mesela ben de uzanabilirdim ama, e, geç saatte size video atmadan uzanmak hiç istemedim. Belki bu videoyu bugün editleyemeyebilirim ama net yarın gönderirim bu videoyu YouTube'a. Ama gerçekten bir şey söyleyeceğim. Ben bu videoların hepsini size hiç böyle sıkıla sıkıla hiç değil gerçekten. Şu an biraz üzülmüş olabilirim. Çünkü yani gerçekten iki bin yirmi dördün bitmesi Bilmiyorum ya. Gerçekten doğum günüme de az kaldı. Onun için de mutlu oluyorum. Ailem büyüdü, onun için de mutlu oluyorum. Ama arkadaşlar gerçekten bu yılı hiç unutmayacağım. Çünkü gerçekten çok çok güzel bir yıldı benim için. Bana sizi verdi yani bu yıl. Bu yılın en büyük ben yani ben bu yıl dileklememe gerek yok çünkü siz varsınız zaten. Bu yılın bana en büyük hediyesi gerçekten sizsiniz arkadaşlar. Bu yıl gerçekten bu kadar çok insana kavuşacağımı hiç düşünmemiştim. Bu kadar ben seven insana kavuşacağımı hiç düşünmemiştim. Ama neyse. Çok dramatikliğe gerek yok. Mumumuzu üfleyip videoyu kapatalım. Konuşma yapmaya da çok gerek yok diye düşünüyorum. İkinci katı şey yaparken zaten konuşmamı yapacağım. Evet. Şimdi kalbimi birleştiriyorum ilk önce. Ay gerçekten ağlayacağım. Ben sizi çok seviyorum. Bunu söylemeye çalışıyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım şu an. Bu kalbi en son abone sayım yükseldiğinde şey yapmıştım. Görüşürüz iki bin yirmi dört. Hoş geldin iki bin yirmi beş. Artık iki bin yirmi beşte hepinizle, hepinizle, hepinizle daha çok, daha güzel, daha eğlenceli, sizi daha mutlu eden videolar çekmeye, daha çok buluşmaya arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum.